Neriman abla. Üstün tarafına gelsene.
Bakalım kullanım tarihi. Aşırı kalabalık. Değişik. Bu da var. Bu ne? Of çaymış.
Ben daha ben de bakın şu. Bunlar ha, üçlü mü bu? Altılı olsa. Ne kadar?
Ondan sonra bu değil. Aa, bunu sana alalım. Alabilirsin bunu. Niloya. Sana alalım bunu, tamam mı? Ayaklı meyvelik 299'muş. Şu. Bakın şöyle nevresim varmış.
Şimdi ona bakıyorum boyutuna.
Güzelmiş.
Yani. Ya böyle minnak minnak yapıp ya. Şimdi böyle hani.
Gel anneciğim. Şu şekerlik lokumluk gelmiş.
Seninki buydu. Hayır, benimki mor. Babam en sevdiği renk diye sormuştum, bunu vermişti. Hayır, ilk sen karar vermiştin. Bu benimdi. Bu senin, bu benimdi. Bu ne? Aa, kedilerine yazdım elimden.
Hmm. Bir sürü.
Ay kokulu diyorum ya. Aa anne. Odaya bunu al.
Şöyle turuncu.
Anne o ne? O ne, o ne, o ne?
Bir sürü.
Ne? Ha şey mi?
Hmm.
Aa, mama kaşığı. Anne ben de öğrendim, çok güzel bir
Şundan da var bende.
Ama nasıl? Ay. Bakayım.
Hmm. Ay tabağı yok mu bunun? Yokmuş. Ay ne tatlı.
Başlığı var ya.
Şunlar güzel ya. Bakın. Şey, ay. Paspas gelmiş. Çok güzel. Bakın. Şöyle yapayım da. Hı. Fiyatını bilmiyorum. Keşke şu arabaları da şurada bırakmasanız. Çok karışık burası. Ve inanılmaz kalabalık.
Ne yapacaksın arabayı ya?
Gel bakalım. Şunu da göstereyim. Durun, gösteremedim. Ay paketi de açılmıyor da neyse. Böyle. Ama porselen. Şey gelmiş. Erken gelmiş bakın. Gelecek haftanın ürünleri. Aa, güzel ama. Metal sabunluk.
Bunu utanıyorum ama.
Tabii efendim.
Kapattı. Ana bak, tekrar kapattı.
Tospik ne yaptı?
Bak, tekrar kapattı.
He. Şey koydun buna. Aferin kızım.
Aferin kızıma benim. Bu ne? Ölçü cam demlik. Cam demlik ölçü kabı diyor. Ay, ölçü kabı olarak da mı kullanılıyormuş? Dur bakayım. Ama French press bu ya. Bakın böyle. Bunu çıkarıyorsunuz. Alın size ölçü kabı. Çok iyi değil mi? Güzel bence. Fiyatı ne kadar acaba?
Alo. Anneannem. Efendim.
Şu ne ya? Arda cam diyor. Kapaklı Arda cam. Ayaklı işte. Neyse. Askı varmış. Bakın biz dün Metro Market'ten aldık. Boşuna almışız vallahi. Ne kadarmış? 6 tanesi. Fiyatını öğrenmek lazım. Tantitoni'nin şöyle bir şey varmış. Bak. Görüyor musun? Yani gayet güzel. Kızlar saat 6'ya geliyor. Ben eve çoktan geldim. Evimi topladım. Şimdi oturma odamın da camını sildim. Şöyle temizledim. Toz al sil süpür yapacağım. Akşam da iftardan sonra Aliye'yi uyuttuktan sonra yani koltukları silme planım var. Koltuklarımı sileceğim ki sabaha kadar biraz kurusun çünkü Aliye'yi durduramam. Koltukların üzerine oturmak ister yaş yaş olmaz yani. Nefes nefese kaldım. O kadar böyle hararetli iş yapıyorum ki. Şimdi Kral Kaybederse diye bir tane diziye başladım. Netflix'te de var. Star TV'de de yayınlanıyormuş. Onu izleyerek iş yapacağım. Evet anneciğim. Bugün iftarda tekim arkadaşlar. O yüzden çorbanın yanına böyle karışık kızartma yapıyorum. Patates, havuç, bir tane biberim varmış. Dün almayı unutmuşuz biberi.
Bir tane biber ve yarım artan soğanım vardı ya, şu yeşil kapla sakladım. Hiçbir şey olmamış biliyor musunuz? Sanırım 2 gündür mü orada, bir gündür mü? Bilmiyorum ama hiçbir şey olmamış. Bir sıfır koku. Bir yandan da çayımı demliyorum. Böyle güzel bir kahvaltı sofrası olacak. Efendim kızım. Bugün A101'den aldığım kapla oynuyor da onları da size göstereceğim bu arada. BİM'den A101'den ne aldım onları göstereceğim. Tamam kızmış. Şöyle karışık kızartmamı hazırladım. Tuzladım da arkadaşlar. Üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Patateslerini kızım da yiyecek. O da çok sever çünkü. Çorbamı ısıttım. Çayımı demledim. Birazdan artık iftar olur. Herkese iyi iftarlar. Arkadaşlar saatlerimiz 10'a geliyor. Ben kızımı güzel duşunu aldırdım. İftar soframı topladım. Bulaşıkları makineye attım falan derken şu an hiçbir işim yok. Kızımı uyutacağım. Sonrasında bir kahve yapacağım ve koltuk sileceğim. Koltuk silerken de bu Kral Kaybederse dizisi var ya. Ben bunu Netflix'te gördüm. Netflix'ten izlemeye başladım. Şu an ikinci bölümü bitirdim sanırım. 3'e geçeceğim. Ya bayıldım. Yani beni uzun zaman sonra heyecanlandıran bir dizi buldum kendime. Çok heyecanlı. Yani ne olacağını bilmiyorsunuz. Bu da benim çok hoşuma gitti. Ona başladım. Onu izleyeceğim arkadaşlar. Ama öncesinde bir şey göstermek istiyorum. Bugün BİM'e gittik ya. Tabii böyle birkaç abur cubur aldık kızıma. Sonrasında kızıma kitap aldık. Kendime de bir şeyler aldım. Onu sonrasında göstereceğim. Şöyle Niloya'nın kitabını aldık arkadaşlar. Kitabın içinden de şöyle stickerslardan çıktı. O kadar güzel ki kızımla hemen bunu dolabına yapıştırdık. Nilo'yu birkaç defa izledi. Biliyor yani. Hatta Tosbi'yi biliyor. Şu Mete'ye abi diyor falan. Yani hepsine hakim vaziyette. Dedim ben de hani bari şey olsun, hani bildiği bir şey olsun diye kitabı aldım. İçinde boyama kitabı, dediğim gibi işte stickerslardan çıktı. Onları yapıştırdık. O kadar hoşuna gitti ki geliyor gidiyor anne işte Mete abi, anne Tosbik, anne Niloya diyor. Tam anlamıyla Niloya diyemiyor <laughs> ama demeye çalışıyor yani. Eğer ki böyle kızınız falan varsa ve Niloya'yı seviyorsa sizlere fikir olsun diye gösteriyorum şu anda. Eminim sizin kızlarınız da çok sevecektir. Almanızı öneririm. Bugün bayağı bir, yani sanırım bir 2 saat falan bununla oyalandı. Boyama kitabını boyadı. Sayfalarını çeviriyor, inceledi. Aynı zamanda BİM'deyken de. BİM'deyken beni hiç rahatsız etmedi. Hiçbir şeye sırnaşmadı. Çünkü o kitabı eline verdim. Kendi kendine sayfalarını çevirerek inceledi. Baktı yani onlara. Benim için çok iyi oldu. Kızım için de iyi olduğunu düşünüyorum. Güzel bir vakit geçirdi çünkü.
Koltuklarımı sildim. Alyoş'umu uyuttum. Böyle beyaz sabunla sildim koltuklarımı arkadaşlar. Şu an var ya oda mis gibi beyaz sabun kokuyor. Ama ellerim çok fazla tahriş oldu. Krem sürmem gerekiyor. Zaten benim elim genelde sudan çıkmadığı için sürekli tahriş oluyor. Sürekli bir çatlama hali var yani. Çünkü günde çok fazla yıkıyorum. Bende öyle bir takıntı var. Yani nereye sürsem elimi yıkıyorum. Bir de sabunluyorum. Öyle suyla falan da yıkamıyorum. Bu bende bir takıntı gibi bir şey yani. Sürekli elimi yıkamak. Neyse. Şimdi Kral Kaybederse'yi izlerken koltuklarımı sildim. Şimdi kendime şöyle bir ikisi bir arada yaptım. Yanına da brownie alacağım bu şekilde. Bu arada size ne göstereceğim? Göstereceğim demiştim. Bir türlü göstermedim ya. LC Waikiki alışverişim geldi arkadaşlar. Kızıma kıyafetler almıştım. Bir de şu güzelliğe bakar mısınız? Ya kendime limonlu kaşıklık aldım. Tuzluklarını aldım. Çok güzel değil mi? Takım yaptım yani bunları. Aslında şey düşünüyorum. Bu tuzlukları da bunun yanına mı koysam? Böyle çok mu birbirinden bağımsız durdu diye düşünmedim değil. Ama bilmiyorum yani. Şu kaşıklığımı da buraya koyayım. Bu da Ikea. Çok güzel bir kaşıklık. Almak isteyenler için söylüyorum. Ikea'ya bakabilirsiniz. Yani hiç paslanma falan yapmıyor. Süper bir şey. Kahvemi aldım. Gidiyorum. Ben Kral Kaybederse'ye fena dalmışım. Bunları göstermeyi unuttum. Artık videomu kapatmak istiyorum. Daha editleme aşamam var. Saat de bayağı geç oldu. Eşim hala görevde gelmedi. Şimdi arkadaşlar şunları göstereyim. Bugün BİM'e ve A101'e uğradım. BİM'den şöyle bir ya baharatlık aldım. Bakar mısınız? Ay bir dakika, eşim görüntülü arıyor da. Ama kızı uyudu. <laughs> Bir dakika. Evet, nerede kalmıştık? Görüntülü konuştuk biraz da. Şimdi BİM'den şöyle bir baharatlık aldım arkadaşlar. Bunlar akasya kapaklı. Çok güzel. Tanesi 49 TL miydi? Yani 50 TL falandı işte. İçini açacağım şimdi size, bakın. Ay elime de krem sürdüm ya. Açamadım. Bakın şu şekilde. Şuradan da açıp yani büyük olarak da kullanabiliyorsunuz yani. Şu şekilde. Aynen. Ay. Böyle. Benim bir tane baharatlığım var biliyorsunuz. Her zaman kullandığım köşede. O da Bambum markasının. Ama şöyle düşündüm. Benim birkaç baharatım böyle şey kaldı. Yani koyamadım. Kap olmadığı için dolapların içinde kalıyor. Şöyle düşündüm ki bunları da diğerlerinin yanına koyarım. Kullanamadığım baharatları koyarım. Bunları da o dönen standım var ya benim. Onun içine koyarım. Hem minik sığar diye düşündüm. Hem de böyle normal şey olarak da kullanabilirim. Hani masaya koyuyorsunuz ya tuzunuzu, karabiberinizi her zaman kullandığınız. Öyle de kullanabilirim diye düşündüm.
O yüzden de aldım. 6 tane vardı zaten. Yani 6 tane çıkarmışlar. <laughs> 6'sını da aldım. Bence fiyatı da iyiydi. Kendisi de çok kaliteli, çok güzeldi. Bu şekilde arkadaşlar. Bugün bayağı bir şey kalmıştı aslında ama ihtiyacım olan hiçbir şey yoktu. Çünkü neredeyse hepsi bende mevcut. O yüzden almadım. Bunlar çok hoşuma gitti. Bunları aldım. İkinci bir baharatlığım olmuş oldu yani. Bir de A101'e gittiğimde şundan hiç umudum yoktu aslında. Normalde bu gelecek haftanın ürünü ama bu hafta gelmiş bizim A101'e. Genelde bir hafta önce geliyor. Gittiğimde arkadaşlar bir tane bayanın elindeydi. 2 tane vardı ve bir tanesi hardal sarısıydı ki biliyorsunuz ben hardal sarısını çok severim. Bir tane de böyle bordo renk vardı. İçimden böyle dua ediyorum. Allah'ım ne olur hardal sarısını almasın <laughs> falan diye. O da kızına soruyor. Kızım dedi sence hangisi daha güzel falan dedi. Kızı ve kendisi hardal sarısını seçtiler. Nasip kısmet diyorum. O onu aldı. Ben de bordoyu aldım ve çıktık. Emaye zaten sağlıklı bir ürün. Bir de emayenin böyle ayrı bir şıklığı, ayrı bir tarzı var. Siyah olması ayrıca güzel. Çünkü beyaz emayelerde ne bileyim bir böyle mesela salçalı sos yapıyorsunuz ya, belli bir yerden sonra artık o sararmaya başlıyor. Mesela kızartma tencereleri alırken de bence kesinlikle beyaz emaye seçmeyin. Belli bir yerden sonra sararmaya başlıyor. Ve inanılmaz derecede işte lekeyi, yanığı ya da ne bileyim çiziği, her şeyi çok belli ediyor. O yüzden emayelerde mümkün mertebe beyaz tercih etmemeye çalışıyorum. Mecbur kalmadığım <laughs> sürece, çok beğenmediğim sürece siyah olması bence çok çok daha iyi oluyor. Bir kere ben bu Acar'ın sosluğunu almıştım. O beyazdı mesela. Ama çok çok beğendiğim için almıştım onu. Siyah olması daha iyi, daha güzel. Şu sıralar zaten A101, Şok, BİM sürekli emaye getiriyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama Şok Market'e de geldi mesela. O da 149 TL'ye geldi kızlar. Eğer ihtiyacınız varsa gidin bakın, o daha uygun. Resmini koymak isterdim ama sanırım kaydetmedim. O 149 TL'ye geldi mesela Şok Market'e. Sonrasında bir tane 24 santimlik kapaklı bir siyah emaye tencere geldi 499'a. Çelik saklama kabı gibi böyle küçük küçük kaplar geldi. Onların da işte tanesi 109'dan başlıyor. Sanırım 150'ye kadar gidiyor. Boy boy yapmışlar. Öyle yani Şok Market'in online'ına da bakabilirsiniz. Yani cepte Şok uygulamasına da bakabilirsiniz. Şimdi muhtemelen şunları yıkayacağım. Ama yarın yıkarım herhalde. Artık saat çok geç oldu. Bunları yıkarım, güzel baharatlarımı koyarım. Şu köşeme bir koyarım. Bunu da kaldıracağım. Kullanacağım zaman Allah. Kullanacağım zaman çıkaracağım. Çünkü şu an Dolaplarımda hiç yer yok. Bir de ben en çok yani tencere tava almayı çok severim. Çünkü hiçbir zaman boşa almış olmuyorsunuz. Her zaman illaki kullanılabilecek bir şey oluyor. Kırılma olasılığı yok. Yani akarı yok, kokarı yok derler ya. Gerçekten de öyle yani. Ben tencere tava seviyorum. Videomu da burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Benim için güzel bir vlogtu. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bunları aynı zamanda Instagram'da da paylaşacağım. Orada güncel olarak paylaşıyorum. Takip ederseniz faydanıza olabilir. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.